Lan küçük, içimden bir ses bu hafta Galatasaray kaybedecek diyor ama hadi hayırlısı. İnşallah bizlik bir şey olmaz da göte gelmeyiz la. Şansalan Bey, bu hafta Beşiktaş'ı kendi haline bırakıyoruz. Yenerler herhalde. La Kalkavan, sen niye hep dört büyüklerin maçlarını yönetiyorsun la? Torpilli misin? Hop, Galatasaray kaldığı yerden devam. Zaten Konya'dan bir şey beklemek ölüden şey istemek gibi bir şey. Lan bu Gezal yaşıyor mu? E biz bunun cenazesine gittik. Ölmemiş mi? Bu Alanya'nın golü çok yakın la. Offside de olabilir, olmaya da bilir. Dur bir yaz tura atalım da yazı gelirse gol, tura gelirse offside, tamam mı? Bak attım. Hop. Yazı. Gol gol. Of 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 lan bu abuş her hafta kendini aşan goller atıyor ya. Yine mükemmel zapladı. Lan küçük Dubois'un ayağını kırdı adam. Alo. Lalo. Duymuyor mu lan? Ay senin ben. Kalkavan sakın. Sakın atma o sayıyı, bak lig biter. Fener'i yarışta tutmamız lazım. Lan ben de biliyorum kırmızı olduğunu. Fener'i yarışta tutmamız lazım. Ne yapalım? Haftanın en rahat maçına biz denk gelmişiz lan şansa lan. Ne şanslı adamsın ha. Beşiktaş sahada, biz burada rahatız. <laughs> Aha penaltı. Aslanım Kalkavan be. Bu Galatasaray ruh gibi dolaşıyor sahada he. Icardi'ye falan bak. Ne olmuş lan bunlara? La Meto ne korneri? Penaltı penaltı, bak bu fırsat bir daha elimize gelmez Meto. Gerizekalı, gel izle şunu. Keltoş Redmond da attı la, aferin. Jesus dedem görsün şu Emre'nin golünü de çocuğu bir daha yedek bırakmaz umarım. Aha Galatasaray'ın fişini çektiler. Seri bitti, lig yeniden başladı.